Arkadaşlar müjdemi isterim. Müthiş bir haberle geldim. Belki daha önce duymuşsunuzdur ama duymayanlara şokomelli bir haber. Artık oyun içerisinde başkasının kıyafetlerini direktman alabileceksiniz. Ortak yüklük geldi ve yakında içerisine ekstra şeyler de gelecek. Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. O zaman videomuza geçelim. Böyle bir tane efekt buraya. Koydun mu buraya?
Koydum şu an abi.
Koydun değil mi? Ben böyle salak gibi yapmadım değil mi bunu?
He, koydum şu an. Aynen abi, koydum. He, tabii tabii.
Arkadaşlar Miro inşallah şöyle yana doğru bir böyle kaydırmalı şekilde oraya bir tane de böyle havai fişek koysana Miro geçişe. Koydun mu onu?
Aha. Abi, tabii tabii, şu an bak şu an patladı bak ha.
Sağ olasın kardeşim Miro.
Aynen abi.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar bu videoda size bu arada dediğim gibi kanala hoş geldiniz. Farklı bir açılış oldu çünkü heyecanlıyım. Oyuna ortak yüklük geldi. Hem ortak yüklüğü göstereceğim hem de 50.000 UC'm var. Bir süredir oyuna giremiyordum. Oyuna yeni müthişmelli şeyler gelmiş. Onları indiregandileyeceğiz. Şimdi ortak yüklüğü anlatıyorum. Oyun içerisinde bir tane normal yüklüğümüz var ya. Nahanda şuradaki. Şu yüklük var ya. Bu yüklüğün yanında bir tane ortak yüklük geldi. Arkadaşlar videoya çok kısa bir ara veriyorum. Çünkü müthişmelli bir haberim var. PMNC finalleri 24-25 Ocak tarihlerinde offline olarak Başakşehir Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü tesislerinde gerçekleşecek. Ödül havuzu tamı tamına 500.000 TL. 500.000 TL. Fena bir para. Bu yüzden bu heyecana tanıklık etmek için yapmanız gereken tek şey Başakşehirli Mutlu Şehirli uygulamasını indirip etkinlikler kısmından ücretsiz olarak biletinizi alabilirsiniz. Bu etkinliğe ben de katılıyor olacağım. Finaller 2 gün sürecek ve binlerce hediye dağıtılacak. O yüzden bu harika etkinliği kesinlikle kaçırmamalısınız. 500.000 TL ödül havuzlu offline PMNC finallerine katılmak için açıklamalardaki linkten uygulamayı indirip kayıt olduktan sonra etkinlikler kısmından ücretsiz biletinizi alabilirsiniz. Hediyeleri kaçırmayın. Bu inanılmaz finalleri kaçırmayın. Buraya kıyafetlerinizi koyuyorsunuz. Oyun içerisinde partnerinize buradaki her şeyi verebiliyorsunuz. Ama şimdi dur, çok heyecanlanma. Buradaki yüklükteki gibi şeyler yok burada. Bak mesela silah yok. Onun haricinde göstereyim. Yapılandırmaya bastım. Nasıl yapıldığını az sonra göstereceğim. Aha bir dakika. X-Suit. Oh bir dakika. Yapılandırma. X-Suit. Bunu buraya koy. Koy. Koydun mu? Yapılandırma. Aa! Dur bir dakika. Nasıl lan? X-Suit koyabiliyor muyum? Ha, destansı olmayan X-Suit'leri koyabiliyoruz. Tamam, destansı öğeleri şu anda koyamıyoruz arkadaşlar buraya. Ama onun haricinde her şeyi koyabiliyoruz. Hemen bir yapılandırmanın devam edeyim bak. Kafalığa mesela bunu koydum. Onun harici buralara zaten şey yapmayacağım yani. Seti giydiğim için koymayacağım. Buradan şöyle tatlış bir tane çantamı koyacağım. Bu çantamı koydum. Şimdi silah koyamıyoruz. Silah koyamamamızın... Aa bu ne ya? Bu.
Heh, bu. Şimdi yüklüğümüz bu şekilde. Eğer buraya silah da koymak istiyorsanız onunla ilgili oturuşumu düzeltmem lazım çünkü çok heyecanlandım. Bak ne yazmışlar yukarıya? Geleceklerde farklı kalitelerde daha fazla giysi olacak demişler. Yani burada giysi dediğine göre acaba silah deseni? Bence silah deseni de gelecektir buraya. Buraya destansı kıyafetleriniz, X suitleriniz, her şeyinizi koyabileceksiniz. Onun haricinde bence bu buz diyarı M4 ya da yükseltebilir bütün silahlarınızı da koyabileceksiniz. Bunları takım arkadaşınıza, partnerinize verebiliyorsunuz. Onu da hemen gösteriyorum. Yapmanız gereken şey, gel buraya. Kapat lan. Dur, ucu almayacağım ya. Heh, şuraya tıkladım. Burada bağlantıya basıyorsun. Partnerim benim Kızılbari. Yarime böyle partnerliğimi vermiştim zaten. Sevdalıyız kendisiyle. Oyuna girdiğimizde hatta hemen deneyelim. Sevgilim. Dur, sesini duymadınız. Sevgilim.
Efendim aşkım.
Ay, arkadaşlar Kızıl uyuduğu için Kızıl hesapta kusacağım şimdi.
<laughs> Aşkım.
<laughs> Aşkım.
Güzel bir kıyafet ver de giyek.
<laughs> Tamam aşkım, hadi girelim. <laughs>
<laughs>
Şimdi yapacağımız şey yarimle, sevgilim, bebeğim hazır mısın?
Evet aşkım.
Ne oldu benim hatun niye Karadeniz o? Bak yukarıda şimdi geliyorsunuz arkadaşlar, envanter açıyorsunuz. Bu arkadaki alttaki ablaya basıyorsunuz. Partnerin tarafından paylaşıldı diyor. Şimdi onun seçtiği kıyafetleri seçemiyor mu? Niye lan? Sen mi giyiyorsun?
Yo. Ben giymiyorum.
Şu anda yüklü. Ya bu lobide oluyorsa bak.
Ben basayım. Aa ben giyebiliyorum. Ben giyebiliyorum.
Aha giyiyor mu? Ben niye giymiyorum ya?
Ben şu an giyiliyor. Bilmiyorum.
Giy bakayım.
Giyiyorum şu anda. Selam aleyküm.
Aha! Vallahi oluyor lan. Bak vallahi o. Bak bunu beklemiyor. Ben aha yapabiliyorum. Bir dakika. Ben şu an Kızıl'da olmayan kıyafetleri giydi Kızıl. Ben de onun belirlediği kıyafetleri giyebildim. Nasıl oldum?
Abi çok seksi olmuşsun ha.
Ya sus, kapacı.
Versene bir yanak.
<laughs> Bu şekilde siz de girip partnerinizle kıyafetlerinizi paylaşabilirsiniz.
<laughs>
Bunun bir diğer güzel yanı dediğim gibi yakında bence buraya yükseltilebilir silahlar da gelecek. Zaten destansı kıyafetler kesin eklenecekmiş ama bence yükseltilebilir silahlar da gelecek. Şimdi yükseltilebilir silah demişken hazırsanız başlıyorum. Şimdi öncelikle bu etkinlik kısmına tıklıyoruz. Hediye paketi tıklıyorsun ve Mythic Forge'a tıkladığında bilmeyenler için göstereyim. Böyle bir mekan geliyor ve burada ödül havuzunun içerisinde benim çok fazlasıyla beğendiğim uzay mavisi var. Evet doğru. Rock yıldızı var. Tamam. Okey bunlar var ama daha daha büyük olaylarımız var. Burada işte seri katil seti. Ben bunu istiyorum. Muhtemelen bunu da alacağım ama benim önceliğim geliyorum. Ben bu AKM'yi gözden kaçırmışım. Yaklaşık 2 hafta olmuş ama bunu kaçırmışım. Benim acilen bunu almam gerekiyor çünkü son görünüşü bu şekilde. Gayet çok önemli. Yağma sandığı böyle ve zafer anı Çok acayip. Yani gerçekten çok acayip ama anlamadım yani sorun adam öldürünce böyle mi veriyor bu zafer anı bilmiyorum. Göreceğiz. Günün ilkiyle başlıyorum Miro. İlk onlu, yani ilk tekli zaten öylesine, tamam mı?
Efendim. Tabii tabii.
Ama ilk bastığım onludan bak ne geldi. Bak daha bak Bismillahirrahmanirrahim dedim. İzle. Ama ben bunu anlamıyorum ki bir şey. Bu nasıl kutu açılımı ya?
Aynen abi. Ya sen bence sen bugün şanslısın bir tık. Bana öyle geldimsi.
İzle.
Oy.
Ya oy değil de kanka bir şey diyeceğim. Bu nasıl kutu ya?
He.
Kutu böyle açılmaz ki. Bir şey dönsün oradan bir şey çıksın ya. Bu Allah bak.
Eskiden daha güzeldi abi.
Olacağı söylüyorum sana. Bunu çıkartacağız şu kıyafeti. Tamam mı? Şurada gördüğün kıyafeti.
Tamam.
Bunu da parçacıkla alacağız. Uf oğlum bu bayağı güzel bir sarı kıyafet ama ben yüklemediğim için... Oh. Oh. Oğlum bayağı güzel lan.
Oo. Harbi çok iyi lan.
Ben bunun şapkası çıkarmadım değil mi?
O bu setin
Boktan bir şapka çıkarttım ben. Tamam. Bir tane daha şöyle yapıyorum. Evet. Ben burada dedim ki 5-10 bin UC harcarım. Çıkartırım demiştim ama nah diye düşünüyorum. Bir tane parçacık aldık. Bu güzel haber. Bize bugün parçacık lazım. Bir onlu daha vurdum.
bol bol lazım hem de.
Miro. Biz sıçtık <laughs> galiba.
Yani bir şey gelmeyecek. Ben diyorum sana bak bugün bir tık dertleneceğiz ha, ben sana söyleyeyim.
Biz galiba sıçtık. Bu ne oğlum?
Ama dur gelir dur. Hisset bak abi. Hisset de bak.
Hissettim. Şu an hissettim.
Hissetmen lazım.
3 tane parçacık hissettim.
Hissettin mi? Tekte mi hissettin abi?
Bildim.
Evet demek ki iyi hissediyorsun abi.
Bir tane parçacık hissettim. Bildim. Ne hissettiysem bildim. İlk sarı kıyafeti hissettim. Lan var ya çözmüşüm bu işi.
O kadar şımarma dedi o kadar.
Bir şey diyeceğim. Burası batırma sistemi diye yorumluyorum ben. Ne düşünüyorsun Miro? Bura galiba arkadaşlar.
<laughs> Büyük ihtimalle. <laughs>
Bura bir GGŞ'nın yeni versiyonu galiba. Bundan 40 tane gelecek. Buradan 70 tane gelecek. Buradan 100 tane. Yani 200 tane çevirirsem bir şey geldi. Hissediyorum. Ah be.
Evet abi geldi geldi. Bak en azından parçacık şey geldi.
Ah be.
Parçacık geldi abi.
Güzel, o da güzel. Yok bu da yalan. Kanka bu sandık niye bu kadar zor ya? Saçmalık ha.
Abi sen taktiği bilmiyorsun.
Ne? Söyle bakayım taktik.
Abi ne yap biliyor musun? Bak şimdi bir geri gelsene be.
Ha.
Lobiye gel bir lobiye.
Bir dakika, senden önce buradan Vezir Bey selamlar. Vezir Bey taktiği yapacağım. 31 taktiği.
Ya of bu taktiği öyle bir taktik yok abi ya.
3 tane tekli. Ama Memo 31'in gücüne inanıyor kanka. İkinci tekli.
<laughs>
Üçüncü tekli. Bu 31'i Memo'ya hediye ediyorum arkadaşlar.
Hayır, toplayınca 13 ediyor.
Senin vereceğin taktiğe sokayım ben ya.
<laughs>
Bir dakika, bir de keko oturuşu deneyeceğim. Bak uzun zaman oldu bak keko oturuşu kullanmayan. Hazır mısınız? Bu arada benimle fotoğraf çekilen arkadaşlar, abuk subuk yerlerde bana keko oturuşu yaptırtıp durmayın. İnsanlar bize... Hazırsak başlarım. Haydi bismillah. Paslanmışım. Dur dur, bu sayılmaz. Daha bir keko yapmam lazım kendime.
Abi taktik de balon olmuş diyorlar.
Ver. Ver kardeş. Ver kardeş. Miro başka taktiğimiz var mı? Para bitiyor çünkü. <laughs>
Abi başka taktiğimiz yok da hallederok ya. Hallederok. Bak şimdi lobiye gel.
Söyle lan.
Gel lobiye şimdi sen.
Ha.
Gel lobiye. Şu üstündeki kıyafetleri bir çıkar.
Ha.
Oyun seni bir fakir görsün fakir. Bir cıbıldak görsün sen oyun.
Al.
Ya çıkar çıkar çıkar.
Bak unutuyor, sonra maçlara böyle giriyoruz ha.
Elindeki... <laughs> Zaten o yüzden çıkarttırıyorum ben sana.
Tamam, yakın dövüşü de çıkardım.
Güzel. Ha, al elini.
Tamam.
Her şeyi çıkart abi. Çıkart tamam.
Çıkardım.
Şu an oyun diyor ki bana, aa ne kadar da fakir bir adam diyor. Geç şimdi oraya.
Bunu hemen vereyim mi diyor.
Bunu hemen vereyim demez abi. İlk önce bir tek aç böyle. Ulan benim 60 UC'm var de oyuna.
Of ya.
Tamam de. Of ya benim 60 UC'm var ya.
Of ya.
Of ya. He.
Ya hiçbir şey çıkmadı ya.
Şimdi dur abi şimdi. Tam 10'la açarken miyavla abi.
Mia. Ya oğlum sana.
<laughs>
Ya seni.
Abi iyi miyavlamadın. İyi miyavlamadın.
<laughs> Ya salak.
<laughs>
Dur bir tane daha açacağım. Yes!
Bak işte bak miyavın gücü. Let's go.
Bu değil ki oğlum, bu sarı değil ki.
<laughs>
<laughs> Ya yanlış çıkardık ya.
Bu başkaymış. Yanlışa miyavladık abi.
Yanlış, boşa miyavladık ya. Oğlum bu da değil.
<laughs> Yes. Bu da arasını ya.
Ben parayı bitiriyorum Miro. 40K'ya izliyorum burada ben. Bak ben deliyim ha.
Abi ben de açayım lan. Ben de açayım mı?
Gel lan. Gel lan.
Ama bak dur şimdi evet arkadaşlar size sihirbazlık yapacağız. Abi elini şıklat tam sonra bekle şıklattığın zaman.
Ha. Bak geleceğini duyduğu anda bir şey verdi. Tamam, şıklatıyorum elime.
Görüyor musun bak kandırdık. Elini şıklat abi.
Tam orada montajda sen koyarsın, tamam mı?
Evet tamam sen sık şıklat.
Dur sayıyorum 3'ten geri. 3, 2, 1.
Tamam 3'ten geri say.
Şıklattım.
Salak ama. Açsana kutu aç kutu.
Senin ben ağzını s**eceğim bak bu videodan sonra.
<laughs>
Sen vallahi geri zekalısın ya. Sen yemin ediyorum geri zekalısın. Senin yüzünden de al. Bak ne geldi.
Oy!
Bak ne geldi. Dedim sen geri zekalısın, oyu biliyor. <laughs>
Helal. <laughs> Gerizekalıyım. <laughs> Güzel. Harika.
Ya bir şey diyeceğim Miro. Biz yine sarıyı alamadık.
Sarayım almamız lazım.
<laughs>
Bekle dur geliyorum almaya. Dur geliyorum şimdi.
Arkadaşlar ben bu videoda bu kadar ucu harcamayı planlamıyorum. Bir 10K'ya dediğim gibi çıkarırım diyordum ama.
Elini şıklat şimdi.
Güzel. Bunu da aldım.
Şıklat şimdi.
Şıklattım.
Ben kat koydum.
Koydun mu?
Koydum kat koydum.
Koydun mu? Tamam. Aç bakayım.
Unutmazsam koydum. Bak şimdi abi. Olay ne biliyor musun?
Ha.
Bir tane tekli açtım böyle. Tamam mı?
Ha.
Animasyonu geç dedin.
Buradan sarı kıyafetlerden bir tanesini veya AKM'yi çıkartırsan hesabına 100.000 UC.
Heh. Hı hı. Gel.
Çıkartamazsan 10.000 UC'ni alırım.
Gel tamam kabul. Ama bana bir izin vereceksin. Tekte değil.
Tamam. 2000 UC hakkım var.
2000 ucu hakkım var.
Evet.
35 binde bırakırım.
Siktir lan, çok verdim galiba.
35 binde bırakırım.
Dur bir Discord'dan YouTube.
Ama 10 bin alacağım. Ama 10 bin alacağım.
Tamam.
10 bin alacağım. Dur şimdi bekle. 2000. Ben şu 200 ucu 60-60 ezeceğim.
10.000 mi alacaksın? Sen salaksın. 100.000'e ben okey demiştim. Sen malsın ya. Ben sana 100.000 UC verecektim. <laughs> Gerizekalı.
Ha, niye 10 bin girdi şimdi? 100 bin yapalım ona bir daha.
<laughs> Hadi hadi.
Kat attım oraya, 100 bin yapalım oraya.
Bitti hakkın. Bütün hepsini al, böyle 60-60 mı harcayacaksın?
Evet. <laughs> Yok yok.
Oğlum böyle video mu biter?
Hayır bak şimdi. Baba şu anda açıyorum, oyunu açıyorum. Oyunu açıyorum ha.
Ha ha. Bak şu an inanılmaz açıldı bakayım.
Bak. Zınk. Bak şimdi bak.
Wow. Wow. <laughs>
<laughs> Ben sana kaç verecektim?
Oğlum sen
Dur şimdi bekle.
Aç bakayım oyunu biraz daha.
Oyunu aç.
<laughs> Arkadaşlar bu salak açıyor oyunu, bir dakika.
<laughs> Az daha açayım oyunu. Açtım oyunu bak. Bak şimdi. Bak.
<laughs> Evet, sarı kıyafet yok hala.
Kırmızı ama.
AKM ya da sarı dedim.
Bak kırmızı ama.
Geç. AKM ya da sarı dedim.
Tamam dur oyunu açıyorum. Oyunu açıyorum son.
887 ucan kaldı.
543 lazım değil mi? Tamam bak şimdi. Oyunu açıyorum şu anda.
Only vur, gözün kapalı.
Dur bak şimdi. Kaç kaldı? Tam bak sınırda.
Tam.
Bak şimdi bak.
Gözünü kapat.
Kapattım. Göremiyorum.
Altı al. Biraz altı.
Basıyorum.
Tamam. Ya balını. O ne lan? Ha, arabaymış, tamam.
Araba geldi. Baba ben gene senden fazla şey çıkarttım.
Teşekkür ederim. Kardeşim çok sağ ol. Eline koluna sağlık.
Rica ederim.
10.000 UC'mi yollarsın bana. Şimdi arkadaşlar nasıl 10.000 UC Miro'ya girdi? Artı 10.000 UC'miz var. Öyle düşünelim. Ya Miro bunu vuracağım bu kutuya. Ne çark dönmüyor, bir şey oğlum bir şey dönmüyor.
Abi hissetsene. Hissetsene. Ama hissetmen lazım.
Bir şey dönse hissedeceğim biraz da, bir şey dönmüyor.
Bir şey soracağım sana. 50 bin UC'yi buraya mı harcayacağım?
<laughs> Öyle böyle duruyor. Bu kadar harcamak istemiyorum ama bir şey geldi. Bak.
Aynen abi. Ama sen çok hızlı geçiyorsun ki.
Bak yavaş geçtim. O açıyorum. Oyunu açıyorum. Bir dakika.
Oyunu aç abi. Oyuna bak. Az önce açtım oyunu, ben iki tane aldım kırmızı şey.
Oyunu açıyorum. Sen gurur duyuyorum seninle ya.
Eyvallah ama ben daha fazla aldım senden.
Ben şimdi izleyicilerim sıkılmasın diye hızlı hızlı geçiyorum. Anladın mı?
Onlar şu an diyor ki aa aman aman oyunu açıyor diyor. Onlar da oyunu açıyorlar şu anda. Hadi. Bak iki tane parçacık verdin.
Oo, iki parçacık güzel ha.
Abi oyunu açacaksın buran tekli. Bu her şeyde vardır abi.
Tamam biraz daha açtım.
Aç oyunu.
<laughs> UC bitti.
Bak 31.000 UC'nin şerefine ne geldi izle.
Alacağız alacağız. Buradan bir şey alacağız.
Kalan 31.000 UC'min karşılığında 31 geldi.
İzliyorum. Aynen abi.
Yine hiçbir şey gelmedi.
5 parçacık 6.
Kaç parçacığım oldu? 683 parçacığım var.
Kaçta alabiliyoruz?
750 de buna <laughs> pahalıymış, çok pahalı.
AK 270 mi? Bunu almasak
Bu da çok güzel değil mi ya? Ha?
750 eder mi?
Bilmiyorum ki. Etmez mi? Bir tane daha açalım.
Ben bence bak ben sana söyleyeyim günün sonunda. Bak günün sonunda sana söylüyorum.
Ha.
Biz buraya bir kafamızda bir UC planlayalım. Kaç bin UC'de bırakacağız artık?
25 binde bırakacağım yarı yarıya ya.
20 bin oldu ha, 29. Tamam 25 binde bırakacaksın değil mi?
Yarı yarıya. Vallahi bırakacağım. 25 bine ne gelirse arkadaşlar.
Tamam.
25 bin UC'ye de sarı kıyafeti çıkartalım bize. Hadi AKM gelsin bari ya. Geri zekalı abi.
Vermiyor. Vermiyor. Deme öyle bak. Sonra daralıyor, hiçbir şey vermiyor. Aç oyunu.
Rica etsem verir misin? Ağzına oturdum.
Rica et. Oyunu açsana, oyunu aç.
Açtım. Bir parçacık geldi.
Aç oyunu. Aç oyunu aç.
Geliyorum bak. Geldi. Bak işte bu kanka.
Aynen abi bak. He.
İşte bu.
Şimdi dur bir.
Ama geldi. Bir parçacık daha geldi bak.
Hadi bakayım bak. Sen biliyorsun bu işi.
Ben bitirdim. Şimdi onu vuruyorum.
Şimdi hisset. Bak hissedince bas bak. Nefes al, hisset. Hisset diyorum, direkt basıyorum.
Rekor hissettim.
Ha tamam. Şimdi şey yap.
Oğlum bu... Arkadaşlar bu sandığa ucu harcamayın ha. Vallahi diyorum bu sandığa ucu harcamayın lan, bu ne?
Oğlum harbi hiçbir şey çıkmıyor lan.
Son.
<laughs> Son last mı?
Bırakacağım.
Oyunu mu bırakıyorsun?
<laughs>
<laughs>
20 bin bırakacağım. 20 bin UC kala.
Gel! Adam! Sen bak ben dedim sana şuradan hissedeceksin abi.
Hissettim ama. Hissettim. Memelerimi
Güzel. <laughs> Ben de hissettim. <laughs> Ben de hissettim.
Dur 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 dilleri lıkır lıkır.
Ne yapacaksın ya? Ne yapacaksın?
Bak bunu alabiliyorum.
Tamam.
24 bin UC'miz kalsın, hayatımıza devam edelim böyle.
Hayır. Onu al. Bak şimdi gir oraya bir.
Ha?
Bunu aldıktan sonra bunu almamak olmaz ki abi.
450 de buna mı hayır diyorsun? Bu çirkin gibi ya. Alayım mı onu da?
Onu almamak olmaz ki. Ne der sonra izleyiciler? Der ki sen abi sen demezler değil mi?
Abi bir şey, bence bir şey demezler ya. <laughs> Baksana.
<laughs> Tamam baba.
Bak bunu oğlum zaten kask geliyor.
Heh.
Kask takıyor zaten.
Şunu almayacağım mı şimdi? Aşağıdaki zıplayış almayacağım mı? Hareketi.
Bakayım.
Baba bu hareket alınır ya.
Bak şimdi bir beni
Yere vurup şimdi düşünsene maça girdin, lobidesin. Etrafta insanlar var. Bir koyuyorsun yere buzlar çıkıyor.
150 buna 900 lazım bize.
He.
Devam.
Az kalmış zaten.
Devam. Ya senin ben ağzına...
<laughs> Bir anda.
Ulan şurada bir sarı kıyafet gelse şimdi. Yok daha açmayalım bırak. Daha açmayalım bırak yok.
Yok tamam çık abi ya.
Yok yok bu oyunda bir şey çıkmıyor. Ucu harcamayalım daha.
Evet hiçbir şey gelmiyor ya. Allah hiçbir şey gelmiyor ya.
Yok yok ucu harcamayalım. Hayır yanlışlıkla bastık. Bundan da gelmezse açmayalım daha.
Ha elin çarptı. Evet.
Hiç dinlemiyorlar mı oğlum? <laughs> Hani bizi dinliyorlardı?
<laughs> Bak gene hissetsene ya.
Açtım biraz açtım oyunu.
Tamam oyunu aç abi, oyunu aç.
Bir tane daha açtım oyunu.
Aç abi oyunu.
Şunda mı hissettim bu sefer bunda mı?
Bu sefer bunu da hisset abi.
Biraz da bunda hissettim.
Hı, hisset onu da şimdi. Bas şimdi.
Bu daha uğurlu gelmişti.
Bu daha uğurlu geldi. Bu daha uğurlu gelmişti.
Bunu da hissediyorum.
Evet.
Sen hissetmiştin. Sen bir daha hisset bakayım. <laughs> Hayır.
<laughs>
Ya anasının gözüymüş ya.
Versene bir bana. Ver bana.
Kaç kaldı? 4 parçacık kaldı.
Bak şimdi. Kaç bu?
Ne?
Heh.
4 parçacık lazım buna.
Oyunu açıyorsun.
3 parçacık geldi.
4 mü? 3 geldi 1. Tak vuruyorsun buraya 2. Oyun diyor ki Allah Allah.
Gelmedi.
Bu diyor niye tekliye döndü diyor. Bir anda tamam diyor iptal. Bak kandırdım onu, gördün mü? Kandırdım.
O ucu azalacak. Hı. 505, 565 tane açmışım.
Bak çıkartırsam öp tamam beni.
İnşallah çıkartamazsın ya.
Bir kez.
Okey. Okey.
Ah.
Çıkartamamak benim için yeterli burada. Çünkü ben şimdi bir tane tekli vuracağım.
Oldu mu şimdi?
Üstü biz UC'nin anasını ağlattık ya.
Kaç kaldı?
18.600 kaldı.
Tamam kafi.
Tamam yeter. Şimdi geldim buraya. Bunu bir aldım. Bunu zaten kesin aldım.
Hayırlı olsun abi.
Bu sarıyı kesin aldım. Ya şu kafalı da istiyorum ya.
Çok iyi ama.
Şunu da aldım.
Aldın abi.
Bu animasyonu istiyordum. Bir şey diyeceğim hacı. Az daha basayım mı ya?
3000, 15.000 de bırakırız.
3000 daha. Arkadaşlar bir 3000 daha basıyorum.
<laughs>
Ben akıllanmayacağım ya. Hızlı hızlı ama bak otomatik.
Siz böyle yapmayın arkadaşlar.
Siz benim gibi yapmayın. Mal gibi harcamayın UC'lerinizi. Mantıklı basın.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Eskiden çabuk çıkıyordu her şey ya.
Çünkü o 40 parça geldi. Ya eskiden UC'nin bir değeri vardı kanka. Çünkü bir şey çıkartmak önemliydi. Bitti artık.
Son mu? Verdi mi şimdi?
Tamam çıkmadı. 147 tane kaldı. Bundan yap. Bir tane bundan belki biraz da boya alırız. Şimdi şu silahı yükselteceğim. Bak bu zamana kadar hiçbir silah yükseltmedim. Uzun zamandır.
Hı.
Beklettim. Bugün içmiş kardeşim.
İşte bugüne nasipmiş abi.
Bak geliyorum.
Bas şimdi ona.
Bendeki buna.
Çok güzel lan.
Şimdi 2. Dur siz ne sayıyor bu salak diyorsunuz muhtemelen. Şunu şöyle yapayım.
Heh.
2, 5, 9, 14, 21, 28, 38 tane harca.
5 16 14.
Aa, direkt yapabiliyorum lan.
Tamam 42 tane varmış. Direkt bas.
Bak kıyamadım hiçbir şeye.
Hı.
Basmadım bu kadar beklettim. Ulan acaba yeni güzel şey geldi.
Ama sen biliyordun böyle güzel.
Bundan daha iyisi gelir mi acaba? Ya ben bunu beğendim kanka. Ben bunu harbiden istiyorum kanka.
Ama çok iyiymiş lan.
Bunu gerçekten istiyorum bak. Özel öldürme efekti. Gördün mü? Ağzına.
Ama bu bir şey diyeceğim. Sandık bir tık hani.
Ama bu olmamış sandık hali daha.
Nasıl yani? Ha burada bu mu olacak?
Bu olacak oğlum.
Bas bas. Hepsini bassana hepsini.
Doğru. Gelişmiş suretimiz bu. Ölüm duyurusuna bak.
Çok iyi.
Geldi. Ölüm duyurusu da geldi. Vurma efektine bak. Buz diyarı. Tamam bunu da aldık.
Yıldız deniz amirali değil mi?
Son görünüşünü de aldık.
Hayırlı olsun.
Yağma sandığı galiba oyunda. Yani şundan sonra benim favorim her zamanki gibi. Nerede?
Godzilla değil mi?
Godzilla'm nerede lan benim?
En altta, en altta.
Godzilla.
En altta. Heh.
Ya bu zaten en iyisi.
Bu okey.
Bak ne olursa olsun galiba bundan iyisi gelmeyecek ama Olabilecek en iyilerden biri. Yağma sandığını da aldım. Ve şimdi zafer anı.
Zafer anı.
Bu zafer anı ne?
Bu olay ne? <laughs>
Hiçbir fikrim yok. Bu zafer anı oyunda mı oluyor? Vallahi onu da deneyeceğim.
Düşünsene son adamı vurunca bunu yapsa.
Son adamda mı oluyordur acaba ya?
Zafer anı işte. Win aldın.
Yükselttim. Ve 8 hadi hayırlı olsun inşallah.
Hayırlı olsun abim. Hayırlı.
Efsane bir video oldu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendine çok iyi davran. Bye bye.